İşte böyle uyuyakaldım.
Var var, bazıları çekiyor ama yani genelde orijinal mama istiyor.
Yeter ki kendinize bu vakiti ayırın.
Ve o soğuk kaşıkla drenaj yapın. Annem hadi git oyna. Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Yaz bitti. Eylül geldi. Artık güneş gitgide daha az etkili, daha az şiddetli gelecek. Elbette ki evde bile otursak yaz boyunca cildin hem su kaybı hem ultraviyole ışınları ile temas sebebiyle birçok hasarı oluyor. Evet, pandemideyiz. Evet, dışarı pek çıkmıyoruz. Ancak bu hayatın içimizde sona doğru ilerlediği gerçeğini durdurmuyor. Yani yaşanmaya devam ediyoruz. Bununla ilgili belki yaz bittikten sonra bazı hasarların daha iyi onarılmasını sağlayacak kremler seçmekte fayda var dedim. Ve Eylül ayında yeni bir protokol kendime belirledim. İlk önce serumumu değiştirdim biliyorsunuz. Şimdi The Ordinary'nin büyük hayal kırıklığı yaratan arbutin ve askorbik asitli serumunun yerine Endocare'in C vitaminini aldım. Ama üzerine şöyle sağlam kırışıkları onarıcı, aynı zamanda hücrelere kalk doğru çalış ve hasarları onar komutunu veren bir krem arayışındaydım. Bunu buldum. Pepticollagen. Türk malı. İçerisinde 3 farklı peptit var. Şimdi peptit, kolajen hakkında çok şey duydunuz. Çünkü en büyük yapı taşımız, insan vücudundaki en yaygın protein. Ancak peptitlerle ilgili de, yani bu amino asit zincirleriyle ilgili ve bunların cildimizde yaptığı onarımla ilgili de bir şeyler anlatmam gerekiyordu. Onun için hem peptit hem kolajen içeren bu kremi seçtim. Şimdi bu en büyük yapı taşlarımızdan biri. İçerideki hasarın hem onarılmasına yardımcı oluyor hem de önleyici etki olarak da kullanabilirsiniz. Yani yaşlanmaya karşı, yani önleyici, hem de yaşlanmanın bütün belirtilerini hafifletmeye, nelerdir bunlar? Lekelenme olabilir, ton farkı olabilir, kırışıkların biraz daha derinleşmesi olabilir ve cildin elastikiyetinin özellikle 30 yaş sonrası şu bölümlerde yavaş yavaş hissettiğimiz şu sarkmalara karşı da kullanabilirsiniz. Şimdi peptikolajenin içerisinde dediğim gibi 3 farklı peptit var. Ama sadece peptit değil, kolajen de içeriyor. Aynı zamanda avokado yağı, üzüm çekirdeği yağı, karite yağı var. Ve C, E vitaminleri artı retinol içeriği var. Dolayısıyla hücrelere kalk, doğru yenilen, yani hasarı onarıyorsun ama yeni hücrelerde doğru olarak çoğalsın komutunu verecek bir krem. Şimdi içerisinde neler var neler yok sitemde de zaten şuradaki bütün listeyi koydum. Çünkü insanların paraben konusunda çok hassas olduğunu biliyorum.
Yapay renklendiriciler, yapay sentetik kokular konusunda da hassas olduklarını biliyorum. Dolayısıyla alerji riskinizi minimuma indirerek bir ürün üretilmiş. Yine de eğer çok çok hassassanız, böyle her şeye tepki veren bir cildiniz varsa lütfen bilek içinde deneyin. Bir gece sürüp yatın, sabah karşı bakarsınız eğer herhangi bir sorun yoksa, ki olacağını sanmıyorum, kullanabilirsiniz. Her cilt tipi kullanabiliyor. Yapısı, ben dün başladım kullanmaya. Şöyle çıkarayım, göstereyim size. Yağlı değil. Yani kadınların çok korktukları o sürersem eğer benim şöyle böyle daha rahat gözüküyor. Sürersem gözeneklerime işte yağlanma yapar mı cildimde? Hayır, gayet dry touch denilen bir yapısı var. Yani kuru, çok da güzel, böyle emilimi hoş, sizi rahatsız etmiyor. Bunu masajla sabah akşam kullandığınız serumun üzerinde kullanabiliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki birçok piyasada peptitli ürün var. Hem kolajen hem peptitli çok az ürün var. Var olanların fiyatlarını da görünce gidip araba alayım daha iyi demiştim <laughs> kendi kendime. Bunun fiyatı çok makul geldi bana. Çünkü ürün 100 ml, yani bir kavanozda normalde 50 ml vardır ve size yaklaşık 1,5 ay kadar gider. Bu 100 ml rahatlıkla 3,5-4 ay kullanabilirsiniz. Dolayısıyla fiyatını da hak eden, yani ayda 100 lira ayırmış oluyorsunuz kreme. İçerisindeki peptitleri size sayayım. 5 tane amino asit içeren var, farklı zincirleri olanlar var. Pentapeptit 4. Bu destek doku proteinlerinin sentezini uyaran bir peptit. Onarımı tetikliyor ve elastikiyeti artmasına yardımcı oluyor. İkincisi oligopeptit olarak bildiğiniz tripeptit 1. Bu da derin kırışıkları ve çizgileri onarmaya yardımcı. Onları bir buğday biyoproteiniyle dolduruyor. Dolayısıyla derinliklerini onardığınız çizgiler daha az görünür oluyor ve cilt biraz daha elastikiyeti toparlandığı için diri ve dolgun görünüyor. Üçüncü peptit tetrapeptit. Bu daha derine inen tetrapeptit 7. Aslında cildin genel sağlığı ve diriliği için çalışan bir amino asit. Kolajen elastin üretimini tetikliyor, artı nem tutma kapasitesini destekliyor. Kolajeni uyarıcı ve iltihap önleyici özellikleri de var ve bu üç peptit kolajenle beraber çalıştığında eğer 30'lu yaşların üstündeyseniz ilk yaşlanma belirtilerinin el frenini çekmeye yardımcı oluyor. 40'ların üzerindeyseniz o artık gözünüze batmış olan çizgi ve sarkmaları biraz daha toparlayarak daha dingin, daha duru bir ten yapıyor. 50 ve 60 üstündeyseniz de derin çizgilerin oldukça onarabilecek bir formülasyona sahip.
Ben yapısını çok sevdim. Büyük ihtimalle Aralık sonuna kadar bunu bitiririm. Çünkü ben bakım yaparken sadece yüz ve boyun değil, dekoltenin altına kadar kullanan biriyim. Arap yağı çok bulunca diz kapağına sürermiş <laughs> derler ya. Ürünlerin kullanımında hiç unutmayın ki nasıl ki kafa derisi yüz derisinin devamı, yüz derisinin diğer devamı boyun ve dekolte. Dolayısıyla hepsini beraber elastikiyet açısından desteklemek çok daha iyi. Bir nohut büyüklüğünde kullanmak yeterli ama ben birazcık fazla kullanarak göğüs ortasına kadar iniyorum. Şimdi bu zengin peptitlerin dışında alantoan, şia yağı, avokado yağı, üzüm çekirdeği yağı, C ve E vitaminleri olduğunu söyleyeyim. Retinolü söylemiştim. Dolayısıyla o ton farkının yavaş yavaş eşitlendiğini de görebilirsiniz. Ve ciltte gençlik hormonunun etkisine benzer etkiyle yaşlanma belirtilerini silmeye yardımcı olduğu için de günden güne, hatta 2 hafta sonra yavaş yavaş cildinizin ne kadar daha dirileştiğini fark edebilirsiniz. Evet, yeni keşfim bu. Bittiği zaman tabii ki Aralık ayında biten ürünler videomda yorumlayacağım. Türk malı olması hoşuma gitti. Yurt dışına gelen ürünlere çok para vermekten gerçekten benim de iflahım kesilmişti. En azından bununla Aralık ayına kadar kendime doğru dürüst bir bakım yapabileceğim. Bir farklı tavsiye daha. Eğer cildiniz çok kuru ve yaşlanma sebebiyle, hormonal yaşlanma sebebiyle susuzluğunu çok yitirmişse temizlikten sonra glikolik asit petleriyle cildi silin akşamları, sonra ürünü uygulayın. Bakın eminim hem daha çok olacak hem de kuruluk çok daha çabuk onarılacaktır. Hoşça kalın, görüşmek üzere.